Serdar'ın kalp müzeyyen kılındığı zaman kişi Allah-u Teala'ya köle olmaya hazır olduğu zaman kişinin zikrinin durumu ve üç grup nurun ilişkileri nasıldır? İhlastaki kişiden farklı olarak dışının da pür nur olmasından farklı bir özellik var mıdır? Salah makamının 5 ve 6. kademelerinde bunun nasıl olduğunu açıklar mısınız diyor. Kişi daimi zikre ulaştığı zaman Ulul Elbap makamında Allah Teala o kişiye sadece zemin katın sırlarını gösterir. Yani dünyada verilen bu gezegendeki özellikle ana dergahın, devrin imamına ait olan dergahın özelliklerini gösterir. Alt katta nasıl ders verildiği, her bir ruhun önündeki Kur'an-ı Kerimlerle derslerini nasıl takip ettikleri, nasıl onarlık sıralar halinde oturdukları ve nasıl uçarak altın kapının bulunduğu tarafta secde ettikleri, altın kapıdan nasıl çıktıkları hepsi birer birer gösterilir. Üst katta 7. kata çıkabilecek olanların özel eğitimleri devrin imamı tarafından nasıl yapılır? Hepsi gösterilir. Ama sadece zemin kat. O kişi ulul elbap makamındadır, hikmet sahibidir. Ne zaman ki Allah Teala birinci katı gösterecek bir kişiye, kişinin kalp gözü açıktır, kişi hikmet sahibidir. Birinci gök katını <clears throat> Allah Teala ona gösterir. Bu noktadan itibaren ihlas makamındadır. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci katların sırları bir bir gösterilir. Her kat hakkında kesin bir fikri olur. Oraya gelip de kimlerin nerede secde yaptıkları, hangi işlemlerin yapıldığı kesin şekilde <clears throat> aydınlanır. Ve ne zamanki kişiye yedinci gök katında gösterildikten sonra 7 tane alem ayrı ayrı gösterilir. En son indi hilaldeki son nokta Sitre-i Münteha gösterilir. Sitre-i Münteha göründüğü andan itibaren kişi tövbe-i nasuha davet edilir. Ve Allah Teala tövbe-i nasuha davetten sonra O kişi salah makamının sahibi olur. Salah makamının birinci mertebesi tövbe-i nasuhu Tahrim Suresinin 8. ayet-i kerimesine göre gerçekleştirmektir. İkinci makam gene Tahrim Suresinin 8. ayet-i kerimesi, salah makamının ikinci mertebesi gene Tahrim Suresinin 8. ayet-i kerimesine göre kişinin başının üzerine salah nurunun Allah Teala tarafından yerleştirilmesi ve aynı zamanda da kişinin günahlarını mürşidine ulaştıktan sonraki bütün günahları affedildikten sonra işlediği günahları Allah'ın örtmesidir. Bu salah makamının ikinci mertebesidir. Ulul Elbab makamında başlayan daimi zikir, kişinin iradi kontrolünde kesintisiz bir şekilde devam eder. Kim daimi zikre ulaşabilmişse, o kişinin daimi zikrinin yok olması artık mümkün değildir. O kişi sağ kaldığı sürece daimi zikir devam edecektir. Daimi zikir devam edeceği için kişinin kalbinde oluşacak olan tezyin müessesesi, tezyinat, kişinin kalbinin müzeyyen olma işlemi adım adım gerçekleşir. Başlangıçta nefsin bütün afetleri daimi zikirle yok olmuştur. Yerini ruhun hasletleri almıştır. Ruhta da nefste de aynı hasletler oluşmuştur. Allah'ın bütün emirlerine hem ruh hem de nefs itaat etmektedir. Allah'ın hiçbir yasağına da itaatsizlik edilmemektedir. Bütün yasaklara riayet edilmektedir. Yasak ettiği fiiller asla işlenmemekte, emirler %100 gerçekleştirilmektedir. Böyle bir noktada 7 tane gök katının kişiye gösterilmesi, sonra salah nurunun verilmesi, boyunca, süresince o kişinin kalbindeki Allah'ın yasaklarına riayet, emirlerinin tam yerine getirilmesinin ötesinde yeni bir dizayn oluşmaya başlar.
Kişi düşmanlarını düşmanından başlangıçta nefret ederken, kendisine düşmanlık edenlerden Allah Teala'nın yoluna girmeden evvel o da onlara düşmanken nefret bitmiştir, düşmanlık da bitmiştir. Ama kişi sadece düşmanının <coughs> düşman standartlarından çıkarılmasını sağlamıştır. Ama düşmanını kendisine dost edinememiştir. Daimi zikre ulaştığı zaman. Ne zaman ki kişi dostlarını sevdiği gibi düşmanlarını da sevmeye başlarsa artan bir sevgi kişinin kalbinin müzeyyen olmasını ifade eder. İşte kişi salah makamının üçüncü mertebesinde Allah Teala'nın örttüğü günahlarının sevaba çevrilmesi olayıyla karşılaşır. Dördüncü mertebesinde ise irşada ulaşır. İşte Hucurat Suresi 7. ayet-i kerime Allah Teala buyuruyor. Ey sahabe! <coughs> Eğer Resulünüz, biliniz ki içinizde Allah'ın Resulü var. Eğer Resulünüz sizin söylediklerinizi dinleseydi, onlara itaat etseydi, o zaman bundan çok zarar görürdünüz. Hatta lanete bile, Allah'ın lanetine bile uğrayabilirdiniz. Ama Allah Teala size isyanı, küfrü, fıskı kerih gösterdi ve kalbinizi müzeyyen kıldı. İşte onlar irşada ulaşanlardır buyuruyor Allah Teala. Demek ki isyanın, küfrün, fıskın kerih görüldüğü, iğrenç bulunduğu, imanın da kalbi giderek tezyin edeceği vakasıyla karşı karşıyayız.
Daha Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a ulaştığı anda bütün sahabenin kalbindeki küfür kelimesi alınmıştı. Fısktan hepsi kurtulmuştu. İsyansa elbette artık kalmamıştı. İtaat söz konusuydu. Kainatın en büyük mürşidine itaat. İşte isyanın itaata çevrilmesi, küfrün imana çevrilmesi, fıskın hidayete çevrilmesi, üç ayrı cepheden kişiyi giderek Allah yolunda hedefine doğru yaklaştırır. Ve sadece düşmanlıktan kurtulmak değil, düşmanları dost edinmek, isyandan kurtulmak değil, isyanı bütün boyutlarda itaate çevirmek, fısktan kurtulmak değil, hidayetin bütün boyutlarını yaşamak ki hidayetin bütün insanlara göre en üst boyutu bir hakkın takvadadır. Bunların hepsi müzeyyen olmanın standartlarıdır. Müzeyyen olmanın son safhasında kişi Allah'a köle olur, bir hakkın takvanın sahibi olur ve Allah'a köle olmanın, kalbin tezyininin son mertebesi Allah'ın zatını görmektir. Kalbin tezyini Allah'ın o kalpte görünmesiyle gerçekleşir, tamamlanır. Hangi kalp gözü Allah'ı görmüşse o tezyinin tamamlandığını ifade eder. Şimdi <clears throat> kişinin üç grup nurla ilişkileri aynı standartlardadır. Gene rahmet ve fazl kalbe taşınmaktadır. Rahmet partikülleri fazlı ve salavatı kalbe taşımaktadır. Fazl kalpte zaten yerleşmiştir ve salavat kalpte yerleşmeden tekrar geriye döner. Ama devamlı geldiği için, devamlı da geri döndüğü için her an kalpte hem salavat, hem farz, hem de rahmet partikülleri devamlı olarak görev yaparlar. Yani mevcudiyetlerini devam ettirirler. Hadi olsun. Kişi ne zaman salah nurunun sahibi olursa o zaman o kişinin dışı da pür nur olur. 5. ve 6. kademelerinde ise salah makamının kişi <coughs> kalbinin müzeyyen olması tamamlanmış bir insandır. Allah Teala tarafından <coughs> 5. makamdakiler irşat makamının sahibi olarak vasıflandırılır. 6. mertebedekiler zaten bütün kavimlerdeki Resullerdir. <coughs> Allah razı olsun. Salah makamının 5 ve 6. mertebelerinde de bu böyle bir dizaynı gösterir. 4. Salih külli zikirde ve tesbihte.